Yiyeceğim. Ne? Bu benim için mi? Küçücük Oreo mu? Pekala, onu sütün içine doldurmaya çalışacağım. Hayır, Oreo kocaman bir bardak sütte battı. Seni kurtaracağım küçük Oreo.
Hayır hayır, bunu yapma.
Bunu zaten yaptım. Oreo'm nerede peki? Oh, vay be, işte burada. Dibe battı. Her şeyi yaptım. Şimdi Roxy.
Tamam, seve seve. Ben ortalama Oreo aldım ve orta bardak süt aldım. Mükemmel kombinasyon. Hemen deneyeceğim. Ve kurabiyemi sütle çözeceğim. O zaman çikolatalı süt alacağım. Harika değil mi? Şimdi bu nefis şeyin tadına bakacağım. Vay canına, ne kadar çikolatalı. Çocuklar, bu çok lezzetli. Sırada kim var? Jane? Şimdi gerçekten benim deneyelim. Kocaman bir Oreo aldım ve küçücük süt aldım. Ama bir fikrim var. Sütü Oreo'ya dökeceğim ve deneyeceğim. Ama önce doldurmayı değerlendirmeliyim. Vay be, ne kadar lezzetli, harika. Tüm bu kocaman Oreo kurabiyesini hemen yemek istiyorum. Nefis. Çocuklar, beni kıskanabilirsiniz çünkü inanılmaz derecede lezzetli. Ha, ben çok yedim. Brian, tut beni.